Evet, şu anda Bled'deyiz. Bled Gölü'nü birazdan göstereceğim size. Ee, Ljubljana'dan e, bir shuttle firmasıyla Bled'e geldik. Yaklaşık kırk dakika falan sürüyor arkadaşlar gelmek. Şimdi sol tarafımızda burası Bled'in e, bus station'ı. Birçok otel var. Çok turistik bir yer, çok da güzel bir yer bu arada. Çok beğendim ilk görüşte. Sol taraftan göl kenarına doğru ineceğiz. Hatta size de göstereyim.
Hatta bence artık göstersen iyi olur.
Evet. Şuradan Bled Gölü kenarına iniyoruz.
Ee, bu, bu arada yazın yirmi yedi yirmi sekiz dereceye ulaşıyormuş. İnanılmaz fazla yüzen kişi oluyormuş. Ee, bunun haricinde buranın ilerisinde elli kilometre daha ilerisinde bir göl daha varmış.
Daha büyük bir göl varmış.
İsmini, e, şu an hatırlamıyoruz. Daha sonra videoya yazarız mutlaka.
O da şöyle göstereyim.
Orada da yirmi iki yirmi üçlere ulaşıyormuş. Yine orada da aynı şekilde yüzüyorlarmış.
Çok tatlı duruyor. Burada göl kenarında birazcık gölün güzelliğine bakacağız. Ee, Bled Kalesi'ne e, bir çıkacağız arkadaşlar. Çok keyifli, eğlenceli bir yer. Tam bir turistik bir yer.
Turistik bir yer.
Mutlaka gelirseniz uğrayın. Bir de çok ünlü bir tatlısı var. Ee, Bled tatlısı diye geçen bir Slovenya tatlısı bu arada.
Bilet
Bir de ondan yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Önümüze düştü. Bled Cream Cake. Restoranlar, oteller, küçük butik oteller. Gayet güzel. Şimdi dostlar göl kenarına doğru ilerliyoruz.
Bir tane
Slovenya gezimizde Ljubljana'dan sonra Bled'e geleceğimizi söylemiştik. Ve karşınızda muhteşem doğal güzelliğiyle
Gerçekten çok doğal, çok güzel. Çok kalabalık olmasına rağmen çok sessiz.
Bled Gölü. Bu arada saat dokuz arkadaşlar. Gerçekten kalabalık.
Kalabalık.
Hani bomboş bir yer hayal etmiştik biz dokuzda. Erken gitmek güzel olabilir deniyordu ama hiç öyle boş değil arkadaşlar. Baya baya insanlar yürüyüş yapıyor, muhabbet ediyor. Bisiklete binenler var. Dinlenenler var. Ama kesinlikle çok güzel. Şimdi şuradaki otel parkın önünden tekneyle Bled Adası'na geçeceğiz.
Adaya gideceğiz.
Evet. Şurada görmüş olduğunuz Bled Adası'nı.
Oh my god. Er staat gewoon een zeehond in een zwembroek.
Buradan binerek gidebiliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi Bled Adası'na geçeceğiz, şuradaki adaya arkadaşlar. O yüzden botumuza bindik. Bakalım yolculuğumuz nasıl olacak?
Kinder müssen sitzen bleiben und die Schuhe dürfen nicht auf dem Sitz.
Very good. Okay, few things about the trip. It's gonna take us about ten minutes to reach the island. Then you will stay on island for one hour and and I'm gonna come to pick you up eleven o'clock and ten minutes. Everyone understand it?
Yes.
Enjoy.
Thank you.
I am. Yeah, Yeah, but I'm responsible for all of you now.
It's our responsibility.
My, my responsibility, but in the end, if I don't say, it's my responsibility. It's preventive, you know?
Yeah, I, I
Evet, Bled Adası'na geldik. Adaya ayak bastık. Biraz önce teknemizden indik. Şimdi adayı gezmek için yaklaşık bir saatimiz var. Suyun temizliği inanılmaz. Biraz önce karşıdaydık arkadaşlar. Otel parkın olduğu yerde. Harika. Kürekçiler antrenman yapıyor. Bu tekneler de adanın diğer ucuna geliyor. Biz diğer tarafa gelmiştik.
Ya inanılmaz bir manzara.
Evet. Biz yine geldi.
Bled Adası'na veda edeceğiz ve karşıya yeniden göl kenarına Bled'e geçeceğiz. Kaleye çıkacağız.
Van de Wouw, die het was.
Kale de şu karşıda.
Oh, Fred van den Berg doet het ook. Online eten. Oh, is dat niet?
Küçük kaptanımızla beraber gidiyoruz.
Não vai dar certo, né? Tem que esperar o barco adiantar um pouco mais pra lá, entendeu?
Kontrol ona geçti.
Laat hij het stoppen.
Ja, ik zit met mijn schouder, ik kan dat.
Die man. Je ziet er het eruit ziet. Het is geen werk voor hem.
Het is net als in Italië met die... Uh...
Ja.
Gördüğüm en güzel doğal eee, yapılardan biri bu Bled Gölü.
En in principe is het wel makkelijk. Het is alleen een beetje duwen.
İnanılmaz temiz ve güzel.
Yağmur yağıyor.
Arkadaşlar Bled'e gelirseniz mutlaka Bled'in geleneksel tatlısı, Slovenya tatlısı Kremšnita yemeniz lazım. Bu da Park Otel'in hemen altındaki kendisine ait pastane ve kafe olan Kavarna Park'ta. Oturma yeri de şurada denize karşı. Şimdi oraya doğru giriyoruz. Arkadaşlar biraz önce bahsetmiştim. Bled'deyiz. Bled'de ünlü e, Kremšnita yiyeceğiz. Hemen gösterelim burada. Bunun en çok e, en ünlü olduğu yerlerden bir tanesi arkadaşlar, Park Otel'in altındaki kafe. Oh, thank you.
Yeah, thank you so much.
Picture, sorry, sorry.
Okay. And we have two still water.
Thank you so much.
Yeah, thank you so much.
Geldi e, Kremlinskilerimiz. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi tadına bakacağız. Bakalım nasılmış. Çok ünlüymüş. Slovenya'nın meşhur bir tatlısı ama Bled'de ilk defa Bled'de yapılmış arkadaşlar. Ve buradaki Park Otel'in pastanesinde e, Kavarna Pastane Kafe diye geçiyor. Karşımızda Bled Kalesi manzarası ve hemen tada bakıyorum. Böyle e, değişik bir yapısı var. Üst taraf e, sert bir hamur. İçeride bir krema, aşağıda da bir muhallebi var. En altta da bir katman var. Şu an kesemedim. Dağılacak ama hemen tadına bakıyorum. Hmm. Çok lezzetli bir beyaz pasta veya hmm, nasıl diyeyim? Muhallebiyle pişirilmiş bir pasta gibi. Gerçekten lezzetli. Denemelisiniz. Ben devam edeyim. Öğle saatleri ve kalabalıklar gelmeye devam ediyor. Sabahki sakinliği, ki sabah da çok sakin değildi.
Artık yok dostlar. Çok şirin bir yer Bled. Kesinlikle Slovenya'ya geldiğinizde Ljubljana'dan zaten sadece yarım saat kırk dakikalık uzaklıkta Bled Gölü'nü, Bled Adası'nı karşıdaki ve birazdan şöyle aradan gösterebileceğim Bled Kalesi'ni tepedeki görün. Burası bir sayfiye yeri, birçok otel var, butik otel. Kesinlikle kafa dinlemek için bir kaçış noktası da aynı zamanda. Şurada kale. Bled'i tavsiye ediyorum. Biz birazdan kaleyi gördükten sonra Ljubljana'ya geri döneceğiz. Evet, buradan tırmana tırmana tepede gördüğünüz kaleye çıkacağız. Biraz meşakkatli. Bakalım nasıl olacak.
Şu teyzenin çıkıyor.
Bu arada insanlar her zaman tetikte, her an yağmur yağabilir gibi. O yüzden şemsiyeleri de yanlarında. Bled'deki kilisedeyiz. Bağış her zamanki gibi.
Teknolojik bağış yapmış.
Ama teknolojik bağış gerçekten. Evet, kaleye çıkış için yürümeye devam ediyoruz. Patikada. Bakalım çıkabilecek miyiz? Kalede insanlar var, döne döne ilerliyor. Döne döne ilerledik. Biraz nefesimiz kesildi. Artık sona doğru geliyoruz. Kaleye az kaldı. Şu merdivenlere çıkıp döneceğiz. Yine çok güzel bir manzara sunuyor bize. Şuradan döneceğiz. Arkadaşlar merdivenler döne döne ilerliyor ama gerçekten nefesi kesiliyor insanın. Kolay değil. Çok tepe. Mecburen döne döne çıkmak zorundasınız. Basamak sayısı çok artıyor. Geleceklere duyurulur. Kalp hastaları, dizlerinde sorun olanlar için pek mantıklı değil.
Sonunda çıktık. Arkadaşlar sonunda çıktım. Ama bitirdi. Ve Bled Kalesi merdivenlerin bittiği nokta. Şuradan tırmanacağım. Kalenin olduğu yeri görmek için. Evet. Kalenin dibine geldik. Bled Grad. Grad kale demek. Dün Ljubljana Grad'daydık. Bugün Bled'de. Kalenin şöyle bir planı var. Görmek isteyenler için. Bu kapısı.
Hier, Mama, warte, Mama haut dann ab. Mama ist hinterher. Ich halte wieder beim Fahrrad. Komm schnell. Aber Mama hinterher, oder?
Evet, kaleden görünüm. Şu ağaçların hemen arkasında maviliği görüyorsunuz. Ağaçlar nedeniyle bu kadar görünüyor ama böyle bir şekilde tepeden göle bakıyor. Bled Gölü'ne. Ve daha ötesi inanılmaz bir manzara var. Çok yeşil bir yer Slovenya. Evet, şimdi bir de inişimiz var. Evet, Bled Gölü'nden dönüyoruz arkadaşlar. Özellikle kalede çok yoruldum. Bu arada biz gidip gelirken Goopti adında bir firmadan faydalandık. Bir aslında shuttle servisi. Ee, genelde panel, yani minivan araçlarla hizmet veriyorlar. Havalimanı, şehir merkezi, işte şehir merkezi Bled. Ee, tavsiye ederiz. Kesinlikle bakmalısınız. Bazen otobüsten daha ucuz oluyor biletleri. Daha pahalı değil. Ee, gayet de konforluydu. Otomobil konforunda. Çok fazla kişi de olmadan. Yani giderken sadece bir kişi vardı. Dönerken şu anda hiç kimse yok.
Şehir merkezine kadar gideceğiz. Bunu da tavsiyeler arasına eklemem lazım.